Kültür Turizm Bakanlığımız bünyesinde toplamı söyleyeyim ben size iki bin on bir ile iki bin on dört arasında yirmi üç trilyon dokuz yüz kırk iki, yani yirmi dört trilyonluk bir rakam gelmiş. Bunun ne olduğunu Sayın Belediye Başkanlarım çok iyi bilir. Çünkü onlar proje yapar. Biz birlikte bakanımıza gideriz, müsteşarımıza gideriz, nereyse onlara da o para hop havadan gelir ve AK Partili belediyeler hizmete devam eder. Yine Aile Bakanlığımız bünyesinde sosyal yardımlaşmanın çok ciddi rakamları var. yedi trilyonun üzerinde. Bunları geçeceğim. Tek yıl için söylüyorum bunu. Yani iki bin on dört, iki bin yedi trilyon, sekiz trilyona yakın rakam. Sosyal Hizmetler Genel Müdürlüğü bünyesinde ciddi ödemeler var. Bakıma muhtaç özürler vesaire. Aoros'la ilgili bir bu konuda bir şey söylemem lazım. Aoros'a gelelim. Burada Huzurevi noktasında AK Partili Belediye Başkanı Mustafa Körükçü Bey'in de ciddi girişimleriyle bir çalışmamız vardı. O da bu yılın e, efendim yatırım planına alındı. İnşallah çok otantik bir şekilde onu da yapacağız. Çünkü onu niye söylüyorum biliyor musunuz? Diyorlar yani kaybettiğiniz belediye buraya hizmetler duracak. Ya nasıl dursun ya? Biz AK Parti'yiz. Biz sizin gibi miyiz ya? Biz sizin gibi miyiz? Sizin gibi olsaydı bu millet bizi de tarihe gömerdi. Biz AK Parti olduğumuz için her seçimde artarak geliyoruz. Bunu lütfen oralarda da kullanın. Yine Hacı Bektaş Rıfat Kartal Huzurevi için yeni gelişmelerimiz var. Bunları hızlı geçeceğim. Yeni yatırımlar. Çevre Şehircilik Bakanlığı ile ilgili Sayın Başkanım izin verin, çok önemli bir kazanım elde ettik. O da şuydu. Kültür ve tabiat varlıkları, sit vesaire meselelerinin son noktasını koyan, Kapadokya alanını ilgilendiren, tek çivi çakacaksanız bu kuruluştan geçen bir meselemiz vardı. Yıllardır konuştuğumuz ve bu seçim döneminin ardından Sayın Başbakanımızın da emirleriyle bu kurul ikiye bölündü. Kültür kısmı ayrı, tabiat varlıkları ayrı. Şimdi tabii Tabiat Varlıkları Komisyonu meselesinde açık konuşacağım. Kayseri'de ihdas edilmiş idi. Biz bunu sözlü olarak öğrendiğimiz gün adeta alarma geçtik. Çünkü işin neredeyse yüzde elli elli beşi Kapadokya alanı Nevşehir'i ilgilendiriyordu. Yani burada çok ciddi kıran kırana giden mücadelelerin ardından ki gerçekten il müdürümüze de teşekkür ediyorum. İyi bir altlıkla çalıştı. Nevşehir'i aldık, Aksaray'ı, efendim Niğde'yi, başka neresi var başkanım? Kırşehir'i de, Nevşehir, Kayseri hariç, Kayseri ayrı dursun. Kayseri hariç bize bağladık. Bu ne demek? Belediyelerimiz çok iyi biliyor bunu. Biz şunu dedik, daha amiyane tabirle söyleyeyim. Biz rakip sahada top oynamak istemiyoruz dedik. Şimdi burada anında bu işler hızlanıyor. Yine bu çöp kamyonu meseleleri var. Biliyorsunuz onları. Ve şunu da söyleyeyim.
Bizim partilimiz olmayan belediyelere de bu noktada referans oldu. Çok açık söyleyeyim. Niye? Ben bunu Sulusaray için söylemiştim. Burada Sulusaray Belediye Başkanı'na teşekkür ediyorum. O zaman aradılar teşkilattan arkadaşlar, dediler ki ya bu belediye de çıkmış çıkacak tabii dedi. Niye çıkacak? iki bin on dörtte biz alacağız, biz kullanmaya devam edeceğiz. Şimdi aynı meseleyi her yere teslim etmeye çalıştık. Tabii burada isim isim saymak çok uzun sürecek. Bunları geçeceğim. Katı atık depolama tesislerimizi biliyorsunuz, bir bir açılışını yaptık. Ağustos ilçemizde vaat bile edilmeyen iki bin dokuzda bir gelişme yaşadık. İçme suyu şebekesinin tamamının yenilenmesine girdik ve yaklaşık dokuz milyon bedelle bunun ihalesi yapıldı ama ilginç bir şey oldu. Müteahhit ölmüş. Şimdi ikmal ihalesi yapılıyor. Onu da biz bitireceğiz. Ağustos'ta da onu söyleyelim. Ürgüp ilçemizde gene tonlarca iş var ama şu kadarını söyleyelim. Herhalde sadece doğalgaz tek başına Ürgüp'te bütün cümleleri keser, bütün lafları keser. Allah'a çok şükür o çok iyi gidiyor. Yine su kap kapsamında yaklaşık on trilyonluk bir bedelle şebeke yenileme işi Ürgüp'te gerçekleşti. Bunlar için de özellikle Murat Bey bence ayrıca, nerede Murat Bey gitmiş gelir şimdi. Ayrıca teşekkür etmemiz lazım. Elbette her hizmeti birlikte yaptık ama biz bir uğraştıysak o on uğraştı. Gerçekten Ürgüplülerin ve bizlerin Murat Bey'e özel bir teşekkür olması lazım. Tatlarında kanalizasyon tesisi için dört milyon vermişiz. Karahasanlı'da beş milyona yakın bir rakam. Kalava'da dokuz milyon küsür. Akarca ve Karasenir'de de yine bu tesisleri biz kazandırdık. Efendim iki bin on bir ile iki bin on dört arası belediyelerimize bu bakanlık bünyesinde, Çevre Şehircilik Bakanlığı bünyesinde dört trilyon yedi yüz yirmi milyar vermişiz. Bunların her birinin takibini o da o da biz yaptık arkadaşlar. Başkanlarım ne dediğimi çok iyi biliyordur. Bunlar da size hizmet olarak döndü. Yine efendim atık su arıtma tesisi Acıgöl, Gülşehir, Kaymaklı, Tuzköy, Gümüşkent, Karacaşar belediyeleri için yaklaşık bir buçuk trilyonu aşkın bin altı yüz civarında bir rakam. Gülşehir'de atık su arıtma tesisimiz herhalde görüntüler, evet. Yine kadastro çalışmaları bu noktada bitirildi. Hatta burada özel olarak şunu söyleyeyim, burada yazılı değil ama hemen aklıma geldi. Kavak, Sulusaray, Nar, e, sanırım Ürgüp Çökek ve bir iki köyümüzü daha ilgilendiren tapu kaymaları vardı. Bunun için çok uğraştık, başlattık. Bu kaymalar düzeliyor. Çünkü artık arazi çok önemli. Hele hele depoculuk yapılan alanlar noktasında. Bunu da biz başlattık ve bitiriyoruz. Efendim, Heh, Göreme Belediye Başkanım yanımda, karşımda. Gördüğünüz gibi peşin satan gibi oturuyor. Keyfi tıkır. Çünkü iki bin altıda başlamış, iki bin dokuzda göreve gelirken dedi ki bunu AK Parti çözer dedi. Neydi bu? Koruma amaçlı imar planı tadilatı meselesi. iki bin on birde bizim adaylığımızda belki tek mesele, hani diğerlerinin teferruat sayabiliriz. Çünkü parayla olan işleri hallediyoruz zaten. Buydu. Hatta vatandaş şunu diyor, artık bunu söylemeyin, söylemeyin. Ama elhamdülillah kaç gün oldu başkanım? Üç gün mü oldu? Üç gün oldu. Üç gün önce sanırım evet, bu gördüğünüzde imzası arkadaşlar. Hani belgeyle konuşuyoruz diyor ya, aha da belgeyle konuşuyoruz. Bunu onaylatmak bize nasip oldu. Görevine hayırlı olsun başkanım. Hemen bağlı olarak Uçhisar'ımızın da yaklaşık kaç ay oldu bilemiyorum, dört beş ay oldu. Ama bunu niye söylüyorum arkadaşlar? Şunu çürütmek için söylüyorum. Evet, Uçhisar Belediyesi şu an bizde değil. Mart itibariyle parti anlamında el değiştirdi. Ancak orada da yürüttüğümüz süreci, süreci iki bin on birden beri yürüttüğümüz süreci sona erdirmedik. Parti olarak Uçhisar'da kaybetmemize rağmen bizim Uçhisar'la hiçbir alıp veremediğimiz yok dedik ve Uçhisar'da da bunu biz gerçekleştirdik. Yine aynı şekilde bu plan onaylandı. Evet, Orman Bakanlığımız meselesi var. Çok fazla ayrıntı var ama bir şey söyleyeyim. Doyduk. Ne demek doyduk? Doyduk elhamdülillah. Öyle değil. Kozaklı doyduk. Oralarda kimlerin hangi vaatlerde bulunduğunu söylemeyeceğim, siz biliyorsunuz. Hangi iktidarların, hangi bakanların geçtiğini söylemeyeceğim, siz biliyorsunuz. iki bin on birde biz ele aldık, iki yılda bitirdik arkadaşlar. Doydukla, elhamdülillah. Lafına doyduğumuz doydukla artık şu anda su toplanıyor. Önümüzdeki yıl itibariyle o arazileri sulayacağız. Ve hemen bağlı olarak söyleyeyim, bir Yalova projesi var değil mi? elli yıla altmış yıla aşkın sahip bir proje. Onu da söyleyeyim. Ta Demokrat Parti iktidarından falan bahsediliyor. Menderes döneminden bahsediliyor. Bunun da Kayseri ayağı zaten benim şekilde tamamlandı. Bunun için çok ısrarlıydık. Neden? Hacı Bektaş, Kozaklı, kısmen Gülşehir, Avanos hattını ilgilendiren, yani o Kırşehir, e, Kayseri asfaltı civarını diyelim sağ sol ilgilendiren ve çok toplamda yüz on bin hektarın alanın sulanması. İşte Kozaklılar bilir. Orası için çöl köyleri denir. Çöl arazisi, çöl diye anılır. Çöl çünkü. Ama bu üç sıfırın gücüyle sizin bu zindeliğinizle Sayın Başbakanımız Nevşehir'de de kongreye de biliyorsunuz müjdeyi verdi. Elhamdülillah bu müjdeyi vermek bizim dönemimizde nasip oldu. Bu yıl itibariyle hem de Ocak ayı itibariyle söyleyeyim, proje ihalesi gerçekleşiyor ve Kuzeyimizin sulanması, topraklarda verim fışkırması, bereket fışkırması için belki iki yıl, belki iki buçuk yıl sürecek. Onun ardından bu borular döşenecek, kapalı sistem, son sistem ve eğer orada arazileriniz varsa satmayın yani, onu da söyleyeyim. Çok değerli olacak. Aynen G A P gibi, aynen Urfa gibi, aynen KOP gibi ki bir ona gelmem lazım. Başkanım affına sığınıyorum, dört yıl kolay değil. Bereket fışkıracak arkadaşlar. Hayırlı olsun inşallah. Yani burada köylerin ayrıntısı var ama Kozak ve Hacı Bektaş'ı çok ilgilendiriyor, Onus kısmen ilgilendiriyor. Ve orman alanlarının burada artırılması söz konusu. Buralara hızlı geçmek zorundayım arkadaşlar. Ve ağaç dikimi vesaire bunları bunları geçeceğiz. Burada orman alanında ayrıca yüzde olarak artırdık. Onu da söyleyelim. Bu krediler var. Bunları geçmek zorundayım çünkü vakit oldukça ilerledi. Bir süre sonra kendi başıma konuşuyor olmamak için biraz hızlanacağım. Doyduk'la ilgili yirmi bir trilyona yakışan, yaklaşan bir rakam harcamışız arkadaşlar. Onu söylemeliyim. TOKİ ile ilgili çalışmaları zaten biliyorsunuz diye tahmin ediyorum. Bu noktada Ürgüp TOKİ benim için çok önemli. Çünkü tüm Türkiye'ye şu anda TOKİ ile ilgili giden bütün bültenlerde Ürgüp TOKİ'nin fotoğrafı var. Onu söyleyeyim. Çünkü hem yerel mimariye uygun hem de hep TOKİ'nin eleştirildiği, işte yani şu binaların dendiği, sanatın olmadığı artık o iş bitti ve yerel mimariye uygun şekilde elhamdülillah onu da başlatmak bize nasip oldu. Yine üniversiteye bu noktada bir desteğimiz oldu. Gülşehir'de bitmek üzere ikmal ihalesi yapıldı. Firmadan kaynaklanan bir sıkıntı yaşadık. Tahmin ediyorum yaz ayları içerisinde oturacak kardeşlerimiz. Derinkuyu ilçemizde yine trafik tescil şubesi. Aslında bu bir talep olarak bize gelmedi ama biz dedik ki Derinkuyu'da kendi işlemini kendi ilçesinde yapsın. Z plakalar bu kardeşlerimizin eseri. Ona da hayırlı olsun demek lazım. Bir de KOP meselesi var. KOP çok önemli. KOP. KOP ne? KOP gel değil tabii bu KOP gel. KOP Konya Ovası projesi. Arkadaşlar yaklaşık iki buçuk yıldır süren ve açıkçası bizim kamuoyuyla paylaşmamak için kendimizi zor tuttuğumuz projelerden biriydi. Niye öyleydi? Ne işin var kardeşim senin Konya'yla diyebilirsiniz. Mesele şu: Konya Ovası projesine dahil, dahil olan ve nüfus olarak aşağı yukarı bize yakın bir ile bu yıl itibariyle gelen parayı söyleyeyim, ne olduğunu anlatayım size. Geçen yıl gerçekleştirdiğimiz özel idarede rakamsal olarak yatırımımız otuz trilyon civarındaydı değil mi? Başkanım, neredesin Sayın Başkanım, İl Genel Meclis Başkanı? otuz trilyon küsurat her neyse. Bu ile gelen rakam bu yıl için yirmi trilyon. Yani tüm özel idareye gelen rakamın üçte ikisi kadar sadece KOP dolayısıyla gelmiş. Özellikle Derinkuyu, Acıgöl, bu ilçelerdeki kardeşlerimiz, çiftçilerimiz işte Niğde ile de Evet, Aksaray'la da aynı ovaları, aynı tarım, aynı şeyi kullanıyor. Ama biz bunun dışındaydık. Yine bu üç sıfırın gücüyle KOP'a dahil olacağımız müjdesini Sayın Başbakanımız kongrede verdi. Bu ne demek? Yaşayarak göreceğiz, o kadar mı söyleyeyim size. Bu aynı T K D K gibi, Tarımsal Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu gibi Nevşehir'e bağlanmış kalıcı ve kurumsal, bizlerden sonra da, şahıslarımızdan sonra da kalacak bir hizmet olacaktır. Tam bir musluk bağladık arkadaşlar Nevşehir'e. Tam bir musluk bağladık. Aynen petrol boru hatlarının bağlanması gibi. Yani şu kadarını söyleyeyim mesela, neye yarar bu? Yüzde seksene varan direkt hibeler, hayvancılıkta, tarımda ve bunun yan faaliyetleri var. Bunun ayrıntılarına girersem başkanım bana kızar. İl başkanımla bu arada iyi geçinmem lazım. Allah razı olsun ondan. İşkur binamız meselesi var. Bu da, evet, geçelim onu, adamın plakasını vermeyelim. Başta iş açmayalım. İşkur binamızın da şu anda parası cebimizde, bankada. iki bin on beş içinde evet bu binayı İşkur'un şu anki yerini biliyorsunuz. Orada Allah izin verirse Bismillah diyeceğiz, başlatacağız. Rakam neymiş? Hep trilyonlar havada uçuyor. üç milyonmuş bendeki rakam, daha biz bunları artırırız, canınızı sıkmayın. Diyanet'le ilgili var çalışmalarımız, müftülük hizmet binası, biliyorsunuz bunları. Ama Nevşehir merkezi de ilgilendiren, Acıgöl'ü de ilgilendiren bir organize sanayiyle ilgili bir şey de değinmeden edemeyeceğim. Ve huzurunuzda özellikle Sayın Ahmet Erdal Feralan'a gerçekten teşekkür ediyorum. Çünkü komisyonun üyesi olarak gece bir buçukta bakanla yaptığımız o hararetli toplantıların ardından enerji piyasası kanunuydu değil mi abi? Allah'ın Allah alem. Enerji, elektrik, özür diliyorum. Elektrik piyasası kanununda yapılacak bir düzenlemeye hiç alakası yokken tuttuk biz burnumuzu soktuk ve Sayın Feralan'ın, Sayın Vekilimizin gerçekten çok ciddi, çünkü komisyonun olması sebebiyle de izlemesiyle, adeta dakika dakika bütün sürecini izlemesiyle gece bir buçuk ikilerde adamları yatağından kaldırıp meclise getirdik ve yıllardır söylenen ama bu noktada somut adımları yeterince atılmadığı bir organize sanayi dediğimiz, bizim özel organize sanayi dediğimiz ama hukuken patates tarlası olan, hukuken yoktu orası, patates tarlasıydı, açığını söyleyeyim size. Bir mesele vardı, onun da ıslah organize olması için, bu ne demek? Hukuken tüzel kişilik kazanması demek. Kanun değişikliği yaptık ve şimdi çok şükür onlar da tüzel kişiliği kazandı, kendi yönetimlerini oluşturdu ve bu ne demek, neye yarıyor? Şimdi devlet seni sanayi olarak, organize sanayi olarak görüyor. Hem teşviklerden hem Sanayi Bakanlığı'nın farklı desteklerinden hem de bir de buradan tabii akanlar var, çıkanlar var. Bu akıntılar işte özellikle Tatlareli hemşerilerimiz bundan, Acıgöllü, İnallı hemşerilerimiz muzdaripti.
Onun da ardından çünkü bunun yapılması şarttı. Şimdi e, efendim temizliği yapılacak. Bu noktada bir şey daha söyleyeyim. Aramızda depocu kardeşlerimiz de var. Nevşehir'de altı bin kişi depoda ekmek yiyor arkadaşlar. Yeraltı depoculuğundan. Aslında milyonlarca yıl bizden önce yaşamış nesillerin yaptığını biz şu an modernize ediyoruz. Hem tarımda hem turizmde kullanıyoruz değil mi? Avanos'ta da kullanıyoruz, Göleme'de de kullanıyoruz. Efendim e, Gülşehir yolunda da kullanıyoruz, Çat'ta da kullanıyoruz, Kavak'ta da kullanıyoruz ve toprak şu an çok değerli. Ancak o yeraltı depoları var ya, aha onlar yoktu. Bu nasıl laf? Şöyle laf. Yaşar ne yaşar ne yaşamaz. Hukuken yoktu. Ama hem buraya gelen bütün bakanlarımızı alakalı alakası hepsini gezdirdik. Neden? Bakanlar Kurulu gündeminde olsun, akıllarının bir yerinde olsun, nasıl bir zenginliğin içinde yaşadığımızı bilsinler ve bu yeraltı depoculuğu gerek limon, gerek patates, gerek elma, gerekse turizmde kullanılması hasebiyle mevzuat sıkıntısının giderilmesi için çalışmayı başlattık. Noktalanmak üzere gelmeden tekrar teyit de aldım. Sanıyorum yine bu dönem içinde açıklayacağımızı düşünüyorum ve onun da mevzuatı hazırlanmak üzere. Çünkü Allah esirgesin bir şey olsa birçok kişinin başı belada, çok net açık söyleyeyim size. Ama İnşallah bunu da, ha bu neyleri sağlayacak? Bir de tarımsal destekler var, yüzde elliyi aşkın. Aynı zamanda bunları da yine memlekete kalıcı olarak bağlayacağız. Bu noktada bu meselenin çözüle yazdığını diyeyim ben size, çözülmek üzere olduğunu müjdelemek istiyorum. Tabi burada detaylara girmedim ama şunu özetle söyleyeyim. Bunların hepsi ve bundan sonra olacakların hepsi AK Parti ışığının buradaki feriyle alakalıdır arkadaşlar. Bu fer burada pırıl pırıl yandı. Şunu çok açık ve net söyleyeyim ve gurur duyuyorum bu kadroyla çalışmaktan. Sayın Başbakanımız daha dün Sayın Milletvekilim Ahmet Erdal Feralan abime Nevşehir'i başka bir örnek gösterdi. Geçen hafta da bana benim olduğum bir toplantıda başka bir de teşkilat faaliyetleriyle ilgili örnek gösterdi. Çok şükür biz şunu gösterdiğimizi düşünüyorum ve bu bizim için büyük bir mutluluk. Bu eserlerin hepsi yapılır. Eyvallah. Ama ağız tadı olmazsa hiçbir işe yaramaz. Ağız tadı. Belediye başkanlarımız da ağız tadıyla, il genel meclis üyelerimiz de ağız tadıyla, köy temsilcilerimize kadar herkesle ağız tadıyla çalışmak bize nasip oldu. Ve şunu diyenler yalancı çıktı iki bin on birde. Ben bunları hep duydum arkadaşlar. Üçüncü sıradayım. Böyle olunca en ufak kötü laf hemen kulağınıza geliyor. Dediler ki üç sıfır çıkarırsa AK Parti, ee, bunlar kavga gürültü eder. Kardeş kardeş hizmet yaptık elhamdülillah. Bunun için bunun için Gerçekten tekrar lafımın başındaki şeyi tekrar edeceğim. Başta il başkanımız pırıl pırıl Allah yolunu açık etsin. Gönlündekinin bin fazlasını versin. Merkez ilçe başkanımız gerçekten bir abi. Allah razı olsun. Gençlik kolları başkanımız, pırıl pırıl kardeşlerimiz her yerden sesleri geliyor ve bizi mutlu ediyor. Yeni kurulacak kadın kolları teşkilatımız ve geçmişte bu zamana kadar hizmet etmiş ablalarım ve il genel meclis üyelerimiz, belediye başkanlarımız ve eğer yukarı bozulursa aşağıda bozulur. Üç milletvekili kardeşiniz olarak ağız tadıyla hizmet etmek bizlere nasip oldu. İnşallah bizden sonra da her kimse hiç önemli değil Ali Veli, bu işler zaten kader çizgisiyle alakalı. Bizim açtığımız bu yolda daha da üzerine koyarak ağız tadıyla huzur içinde, içerisinde nihai hedefin Allah'ın rızası olduğunu unutmadan çalışacaktır diye umuyorum. Ve bunun için de iki bin on beşte yeni bir rekorla ve ardından yeni yeni hizmetlerle inşallah bu şehre biz teşekkür etmeye, biz derken şahıslarımız değil, AK Parti olarak biz teşekkür etmeye devam edeceğiz. Sabrınız için başta sayın vekillerim olmak üzere tekrar hak helalliği diliyorum ve sizlerin hakkınızı helal etmenizi diliyorum. Rabbim bu mübarek yolda, bu ümmet-i Muhammed'in dört gözle bizim yolumuzu gözlediği bu yolda yolumuzu açık etsin diyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun. iki bin on beş zaferimiz hayırlı olsun.